Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün YouTube'dan aylık üç bin dolara kadar para kazandıran bir konsept ve bir İngilizce YouTube kanalı ile dolar üzerinden para kazanmayı göstereceğim size. Tüm bunları yaparken sadece yapay zekayı kullanacağız ve YouTube'dan aylık üç bin dolara kadar para kazanacağız arkadaşlar. Şu anda karşımda gördüğünüz bu site YouTube'da tahmini aylık kazançlarını bize hesaplıyor. Ve şu anda bu kanal aylık üç bin dolara kadar para kazanıyormuş. Bu tabii ki tahmini arkadaşlar. Şimdi karşımda gördüğünüz bu kanal sadece yapay zekayı kullanarak on yedi video atmış ve yirmi bin aboneye ulaşmış. Bakın on yedi videoda yirmi bin aboneye ulaşmış ve yaklaşık üç, şöyle göstereyim, otuz beş bin dolara kadar para kazanmış. Yani bu kanal yeni bir kanal. Burası yıllık kazançları gösteriyor. Tahmini olarak otuz beş bin dolara kadar bir kazanç sağlamış. Bunu zaten T L'ye çevirdiğimizde çok yüksek miktar oluyor. Şimdi bu videomuzun konusu bu şekilde bir YouTube kanalından yapay zeka ile video paylaşıp nasıl para kazanabiliriz bunu göstereceğim. Yani böyle videoları nasıl çıkartabiliriz? Bu konuda yapay zekanın bize çok yardımı olacak. Öncelikle İngilizce bir YouTube kanalına sahip olmamız lazım. Eğer İngilizce bir YouTube kanalınız yoksa hemen açıklama kısmına geçin ya da YouTube şu anda ekranda gösteriyorumdur. Bu videoyu izleyip kendimize bir İngilizce YouTube kanalı açalım. O da çok kolay. Hemen videoyu izleyip tekrardan bu videoya geri dönün. Şimdi biz bu şekilde bir video nasıl yapabiliriz? Bunu göstereceğiz. Hazırsanız videomuza başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, ChatGPT'ye geldim ve bir YouTube kanalım var. Bu kanalım için on dakikalık bir video metnine ihtiyacım var. Video konusu şu olacak: on ilginç köpek türleri, özellikleri ve hakkında ne biliyorsan bana uzun yazı halinde söyle. Hepsi aynı şablon şekilde olsun diye yazdım. Buradan kendime bir video metni çıkardım. on ilginç köpek türlerini çıkardı. Ardından video metnini çıkardım. Şimdi ben burada bunları şöyle teker teker kopyalama yapmaktansa ChatGPT'den şunu istedim. Görünüm, köken gibi özellik başlıklarını yazma. Tüm metinler tek paragraf halinde olsun dedim. Ve artık teker teker kopyalama yapmama uğraşmama gerek kalmayacak. ChatGPT'nin gerçekten inanılmaz bir gücü var. Şimdi geldim buraya, tekrardan anlam kaybı, anlam kaybı olmadan İngilizce halinde yeniden yazalım. Çünkü videomuz İngilizce olacak, yani Türkçe bir video ile işimiz yok. Türkçe bir kanalla işimiz yok. Biz dolar kazanmak istiyoruz, yani Türk lirası değil. Çünkü Amerika'da izlenme başına çok daha fazla para alıyoruz. Aslında bu çok fazla para değil de dolar kuru yüksek olduğu için bize öyle yansıyor. Evet arkadaşlar, şimdi sırada CapCut'ı açıyoruz. Proje alanımıza geldik. İlk köpeğimize bakalım. Shiba Inu diye bir köpekmiş. Şunu kopyaladım çünkü bunun için stok görsel veya videolar bulmam gerekiyor. Pexels sitesine geldim. Arama yerine Shiba Inu yazalım. Şuradan filtrelere basın. Buradan yatay resimleri seçin. Burada bu resimler telifsizdir. Bütün resim veya videoları YouTube'da kullanabilirsiniz. Zaten yapay zeka ile yapanlar bu sitelerden kullanılıyor video ve resimleri. Şimdi bunu indirelim arkadaşlar. Resmimizi indirdik.
CapCut'a geldik. Projeye resmimizi attık arkadaşlar. Şöyle buraya sürükleyelim. Buradan oranı on altıya dokuz seçelim. Şöyle yaptık. Ardından geldik. Yazımızı buradan kopyaladık. Bu arada karakter sayacı diye bir site hemen aşağıda bıraktım. Bunu buraya yapıştıralım. Neden bunu yapıştırdık? CapCut'ın seslendirmesinden, yani seslendirme yaparken beş yüz karakterden yukarı olan yazıları tek seferde seslendirmiyor. Onu da böyle iki parça haline bölüyoruz. Şimdi CapCut'a geldim. Metin ekleme, varsayılan metin. Bir tane metin ekledim buraya. Geldim bunu buraya yapıştırdım. Ardından metin okuma dedim. Buradan İngilizceyi seçtim. Biraz aşağı inelim. Burada American Male var. Ben bunu kullanıyorum. Başka karakterlerde kullanabilirsiniz arkadaşlar.
You're using the text-to-speech feature.
Okumaya başla dedim. Evet, metin okumayı uyguladı arkadaşlar. Şu anda bu kopyaladığımız yazıyı burada okudu ve ses olarak çıkardı. Şimdi şu yazıyı şöyle buraya getiriyorum. Çünkü bu artık okuttuğumuz metini buradan itibaren devam ettirsin. Geldim ikinci köpeğe. Basenji'ymiş. Hemen onu da aratalım. Şunu indirdim. Ardından şöyle yazıyı kopyaladım. Kaç karaktermiş? dört yüz on sekiz, tamam. Şuraya tekrardan metin bölümüne yapıştırdım ve metin okuma dedim. Evet, beş yüz karakterden uzun metinlerde kullanılamaz dedi. Aslında dört yüz on sekiz karakter de niye böyle oldu bilmiyorum. Ha, yanlış yere bakıyormuşum, pardon. beş yüz dokuz karaktermiş. Ben yanlış yere bakıyormuşum. Karakter burada bu arada arkadaşlar. Bu boşluksuz karaktermiş. Tamam, şöyle yapalım hemen. Şöyle kopyaladım. Buradan metin okuma dedim.
You're using the text.
Okumaya başlayalım. O okurken şöyle kalanını da hemen kopyalayayım. Şöyle yazıyı ileri attık arkadaşlar. Şuradan itibaren tekrardan yapıştır ve metin okuma diyelim. Buradan aynı şekilde okumaya başla diyelim.
You're using
Şimdi bunları okuduktan sonra metin alanına indirdiğimiz stok görseli ekleyelim. Şöyle yapalım. İlk köpeğimiz buydu. Ardından diğer köpeğimize geçti. O da böyle olsun. Yani arkadaşlar buradaki temel mantığı siz anladınız şimdi.
with the fox-like facial
Bu şekilde bir video oluşturduk. Şimdi ben bu videoyu çok uzatmayacağım. Burada bırakacağım bu alanı. Şu yazıyı siliyorum. Eklediğim, okuttuğum tüm sesleri buradan seçip birleşik klip oluşturuyorum. Ardından yazılar kısmında konuşma dili İngilizce olacak şekilde burada oluşturuyorum. Şimdi bir altyazı oluşturacak. Bu oluşturduğumuz altyazıyı şöyle şablonlardan herhangi bir şablon seçelim buradan.
expression. Originating from Japan, it is one of the
Gördüğünüz gibi arkadaşlar videomuz bitti. Tüm videonun mantığı bu şekilde oluyor. Daha güzel bir süsleme açısından şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi bu ilk fotoğrafımı seçtim. İlk eklediğim fotoğrafı. Burada ölçek kısmı var. Ölçek kısmında şuna tıklayıp bir temel çerçeve ekledim. Ardından ilk seçtiğim fotoğrafın en sonki bölümüne geldim. Ölçeği böyle biraz ittirdim ve bıraktım. Bunun mantığı şudur. Bu seyirci bunu izlerken bu böyle hafif olarak fotoğraf büyüyor.
but may sometimes be stubborn.
Ardından diğer fotoğrafa geçince tekrardan aynı şekilde ölçek, şuna tıkladım. Şuraya geldim.
Şöyle yukarı çekeyim biraz. Bunun mantığı da bu şekilde arkadaşlar, anladınız. Evet arkadaşlar, varsayıyorum ki siz de bu şekilde ChatGPT'den bir video konusu istediniz ve e, her şeyi yaptınız. Seslendirmesi, fotoğraf falan, videomuz hazır. Şimdi ChatGPT'den şunu isteyeceğim. YouTube başlığı, açıklama ve etiketleri söyle diyeceğim. Şimdi bunu Türkçe şekilde çıkardı. Buradan hemen durdurdum. Şunu düzenleyelim tekrar İngilizce şeklinde. Yeniden bize söylesin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ChatGPT e, bize şunları da çıkardı. Dur, şunu tekrar oluştursun. Başlığımızı çıkardı. YouTube açıklamamızı çıkardı. Burada bölüm introlarını çıkardı. Tabi bunları kullanmayacağız. Şunlara gerek yok. Ve etiketleri çıkardı. Her şeyi hazırladı. Şimdi biz yapmamız gereken tek şey YouTube'a bu videoyu yüklemek. Bir kapak fotoğrafı oluşturmamıza da gerek yok. YouTube zaten kendisi oluşturuyor bunu. Ama ilgi çekici bir kapak fotoğrafı oluşturabilirsiniz. Kapak fotoğrafı şöyle olabilir. Yani Canva'dan bunu yapabilirsiniz. YouTube küçük resmi projeleri var zaten. ChatGPT'den gelip yaptığınız konuya benzer farklı bir konu isteyebilirsiniz. ChatGPT bu şekilde kullanarak YouTube'a videolar yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu tarzda videoları ben çok atacağım. Çok para kazanma videoları atacağım. O yüzden yani kanala abone olmayı unutmayalım. Sormak istediklerinizi de yorumda sorun. Tekrardan başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.